Herkese merhaba, bugün sizlerle birlikte Mondial kaplık motorumuzun yağ değişimini yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kullandığımız yağ Castrol Power bir ve şu an bu yağı da şey yapacağız motorumuza. İlk bir yağ çubuğumuzu çıkarıyoruz, yağ bakıyoruz. Her iki bin kilometre değişmesi lazım bu. Bizimki tabi az olduğundan değiştiriyoruz. Evet, şu an yağı boşaltıyoruz. Yağ bitiminde tekrar sizlerle beraber olacağız. Zaten az yağ çıktı. Az vardı yağı arkadaşlar. Ve yağ bitti arkadaşlar. İçindeki yağı sağ solu devirerek ee, sağa sola yatırarak motoru daha iyi yağ çıkarabilirsiniz. Kapıyı da güzel sıkınız, yoksa yağınız gider. Evet, çıkan yağ bu kadar yağ çıktı içinden. Kapağımızı deldik ve şu an yağ katacağız. Yavaş yavaş katıyorum. Siz bu yağı huniyle de katabilirsiniz. Ben huni bulamadığım için elimle katıyorum dikkatli bir şekilde. Ama dikkat edin, yağı dökmeyin. Bir kilo kattım ben. Bir kilo katılması gerekiyor böyle kap motorlara. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, yağımız bitti. Boşta şu an. Ve yağ çubuğunu takıyoruz. İşimiz bitiyor.